Merhaba arkadaşlar, İsmail Akar ben. Size bu videoları oluşturmaktan gerçekten mutluyum. Umarım beğeniyorsunuzdur. Bana destek olmak için aylık 7,5 TL karşılığında kanalıma katılmanızı bekliyorum. Siz de kanalıma katılmayı bekliyorum dedikten sonra hemen konuya geçiyorum. Bugün size önemli bir konudan bahsetmek istiyorum. Sanat ve yapay zekanın karşılaşmasında bizi neler beklediği hakkında bir perspektif bakış açısı da sunmak istedim. Ve geleceğimizde hangi işe önem vereceğimizi tartışalım istiyorum. OpenAI tarafından çıkartılan ChatGPT, geçen yıl Kasım ayında piyasaya sürüldüğünden bu yana yapay zekanın yetenekleri etrafta çok konuşularak giderek önem kazanmaya başladı. Pek çok kişi yapay zekanın işleri otomatikleştirerek büyük bir nüfus kesimini işsiz bırakma potansiyeli konusundaki endişelerini dile getiriyor. Bu endişe özellikle öğrenciler arasında yapay zekanın mezun iş piyasası üzerindeki etkisinden kaynaklanıyor. İşlerin %10 ile 30'unun otomatikleştirilebilir olduğu tahmin ediliyor ve öğrenciler zaten azalan beklentilerini daha da düşürebilecek her türlü gelişmenin farkında gibi görünüyorlar. Sinir ağı tabanlı metin, resim ve video oluşturucuları uzun bir süredir var olmasına rağmen son bir yıl içinde yapay zeka sanat oluşturucularının gelişimi, sanatın ve sanatçının değeri hakkında derin sorular sormamıza neden olan bir noktaya geldi. Bu gelişmelerin en büyük nedenlerinden biri bu yapay zeka sistemlerinin eğitildiği büyük miktardaki veri, yani görüntülerdir. Ancak birçok telif hakkına tabi olan bu verilerin doğru komut verildiğinde yapay zeka tarafından yakından kopyalanılabileceği de bir gerçek. Telif hakkıyla korunan veriler üzerinde bir yapay zeka modelinin eğitminin yasal olup olmadığı hala mahkemelerde tartışılıyor. Ama bura bizim için çok önemli değil. Sonuçta piyasada birçok şu anda aktif olarak çalışan jeneratör var. Ancak teknik yasallığı ne olursa olsun birçok sanatçı geçmiş çalışmalarının gelecekteki hizmetlerde kullanılmasının anlaşılabilir bir öfkeye neden olduğu açık. Peki öncelikle bir yapay zeka sanatına bakalım. Yapay zeka oldukça genel bir terim. Ancak insanlar yapay zeka sanatı dediğinde genellikle milyonlarca görüntünün stil ve konusuna dayanarak tamamen yeni görseller oluşturulabilen bir sinir ağına atıfta bulunuyorlar. En bilinen yapay zeka görüntü oluşturucular arasında DALL-E, Stable Diffusion ve Midjourney bulunmakta. Ancak sürekli olarak yeni modeller geliştirilmektedir. Yapay zekanın tüm verilerini mevcut görüntülerden aldığı unutulmamalı. Bu da sadece popüler olanla sınırlı bir çeşitliliği beraberinde getirebileceği anlamına geliyor.
Örneğin bir yapay zeka görüntü oluşturucusuna lisanslı bir Star Wars karakteri yaratmasını söylerseniz ve bu görüntüyü satmaya çalışırsanız Disney yapay zeka şirketini takip etmeyebilir ancak sizi takip etmeye karar verebilir. Tabi bu işin komik tarafı. Peki sanatçılar yapay zeka yüzünden gerçekten işlerini kaybediyor mu? Asıl önemli nokta bu. Üretilen sanatın yakın gelecekte sanatçıların yerini tamamen alması olası değil gibi görünüyor. Ancak sektör üzerinde önemli bir etkisi olması için tüm sanatçıların yerini alması gerekmiyor zaten. Yapay zeka kullanan her şirket biraz daha az sanatçıyı işe alsa bile bu rekabetçi alana girmek oldukça zor hale gelecek. Bazı büyük şirketler telif hakkı endişeleri nedeniyle yapay zeka kullanımını yasakladı. Ancak bazıları kendi sanatçılarının çalışmalarına dayanarak şirket içi yapay zeka modellerini de eğitti. Ancak yan işler özellikle yapay zekanın üstün olduğu konularda talep görmeye de devam ediyor. Sonuç olarak sanat ve tasarım alanında çalışan bazı kişiler için gelecek şimdiden geldi bile. Yapay zeka özellikle DALL-E ve Stable Diffusion gibi görüntü oluşturucular arasında popülerlik kazandıkça bazı sanatçılar iş ve fırsat kaybının başladığını iddia ediyor. Bu da giriş seviyesi işlerin kaybolma tehlikesi altında olduğunu gösteriyor. Biraz da bu giriş seviyesi işlerin kaybolma tehlikesinden bahsedelim. Film sektöründe çalışan bir konsept sanatçısı ve illüstratör olan Ray Sultan geçen yazdan itibaren işlerin biraz kurumaya başladığını fark ettiğini paylaştı. Bu gerilemenin ekonomik koşullardan kaynaklandığını belirtiyor. Ancak yapay zekanın da bu durumun oluşmasında muhtemel bir rol oynadığını da düşünüyor. Aynı zamanda konsept sanatçısı ve profesyonel illüstratör Carla Ortiz, jeneratif yapay zekanın konsept aşamasında kullanıldığı 3 prodüksiyonda yer aldığını söyledi. Serbest çalışan biri olarak saat başına ücret aldığını belirten Ortiz, yapay zekanın bu projelerde çalışma saatlerini %100 azaltacak şekilde kullanıldığını ifade ediyor. Ancak soru şu ki insanlar bir sanat eserinin yapay zeka tarafından mı yoksa insan tarafından mı üretildiğini gerçekten önemsiyor mu? Eski moda bir şeyi takdir eden bazı insanlar her zaman olacak. Burası kesin, ancak çoğu kişi nihai sonucun kalitesini, miktarını ve rahatlığını daha çok önemsiyor gibi görünüyor. Bu noktada yapay zekanın insan yaratıcılığıyla birleştiği noktada çalışan 3D sanatçıları olarak bu konuda karşılaştığımız zorlukları anlayabileceğimizi düşünüyorum. 3D animasyonu manipüle etmek için çizmek ve boyamak yerine enterpolasyon, simülasyon ve render yaparak insan yaratıcılığını makinelerin gücüyle birleştirmeye çalışıyoruz. Ancak bu süreçte ne kadarını bilgisayarın, ne kadarını insanın yarattığına dair bir çizgi çekmek zaman zaman zor olabilir.
Peki yapay zekanın geleceği konusunda heyecanlı mıyız yoksa endişeli mi? Evet, heyecanlıyız ama yapay zeka sıkıcı görevler için harika bir çözüm olabileceğini düşündüğümüz için ve daha karmaşık sahnelerin oluşturmasına olanak tanıyabileceği için. Ancak bu gücün sanatçılara ve sektörde çalışmak isteyenlere zarar vermesi durumunda sonuçlarla ilgili heyecan duymak pek de kolay olmayabilir. Zamanla teknolojinin ve sanatın yapay zeka ile nasıl gelişeceğini göreceğiz. Ancak hızlı hareket etmemiz ve gelecekte ne yapacağımıza şu anda karar vermemiz gerekiyor gibi görünüyor. O yüzden araştırmalarınızı genişleterek şu anda gelecek için uğraştığınız görevler veya uygulamalar veya çalışmalar neyse onlara biraz ara verip bu konuyu derinlemesine araştırmanızı öneririm. Hep beraber gelecekte ne olacağını göreceğiz ama o gün geldiğinde biraz geç olabilir. O yüzden şimdiden ellerinizi çabuk tutmakta fayda var. Umarım bu video biraz farkındalık yaratmıştır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.